İnanamıyorum. Rüya gibi. Şimdi sen gerçekten benim kocam mısın?
Rüya değil. Gider gitmez Melkon Baba'yla konuşup resmi nikah için de gün alırız.
Acaba babam duyunca ne diyecek? Yalvarırım yardım edin.
İyi misin bacım? Allah!
Ferit geldi. Melkon, baba, nene.
Sakin ol, sakin ol.
Güzide Hanım, Güzide Hanım ne oldu?
O geldi. Ferit. Eve geldi Ferit. Dikkat edin, adamları var.
Melkon Baba. Melkon Baba! Baba! Melkon Baba! Validem.
Baba. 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 Baba uyan. Baba uyan, aç gözlerini baba. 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 Baba lütfen baba. Biz bugün evlendik baba. Birlikte çok mutlu olacaktık baba. Baba! Baba!